Bir önceki bölümde o Altın Ordu İlhanlara savaş açtı. Biz de savaş açtık ve Altın Ordu'dan Anadolu'nun ve e, buradaki Lübnan, Suriye, Arap topraklarının büyük bir kısmını elimize geçirmiş olduk. Bu arada hemen şöyle kolonize de yapalım. E, bu aynı zamanda Balkanlardan Bizans'ı def ettik. Macaristan'da bir savaşa girip sadece savaş tazminatı ve Mazovya'yı e, özgürleştirdik. Yeni devlet kurduk. Bu arada Macaristan'ın içinden geçtiler. Avrupa, Avusturya özellikle geldi. Tekrar güçlenerek e, Macaristan'a gereken dersi vermiş oldu. Şimdi e, Steiermark burada Avusturya'nın vasalı olmasa benim için iyiydi ama ben burayı alırdım. Buradan Eflak'ı alıp devam ederdim. Şu anda e, tüm ordularımı dizdim. kırk binlik bir ordum var. Buradan Memlük'ü alabilirim. Memlük'le e, devam edip Hafsler Afrika'dan Fas'a doğru devam edebilirim. Birinci seçeneğim bu. İkinci seçeneğim de buradan Papalık Devleti'ne savaş ilan edip e, İtalya Yarımadası'ndan Avrupa'ya çıkarıp iki taraftan topraklarımı, ya Balkanlarla İtalya'daki topraklarımı birleştirebilirim. Şimdi ikinci seçenek bana daha mantıklı geliyor. Benim için daha eğlenceli geliyor. Mantıklı olmasından ziyade ayrıca. Burada nereye geldik? O da Altın Orda'yla aramayla yüz. Ee, İlhanlılarla aramı arttırayım. Memlük'te de aram sıfırdı zaten. Bu arada ne oldu? Papalık. Ben Papalığa savaş <laughs> ilan edecektim. O bana etti. Tamam sen bilirsin abi. Hiç önemli değil. Ya benim işime gelir. Gel abi gel. Buradaki ordu nereye gidecek? Sakarya'ya. Çıkarsın aynen. Şimdi abi, ee, şöyle bir... Ha, Ceneviz bana... Yok, Bologna bana savaş ilan etmiş. Ben de başka biri sandım ya. Papalık sandım, ben de heyecanlandım. Neyse sıkıntı yok. Yine de abi şöyle hızlıca eee, ordularımızı basalım. Burası niye bu kadar az ya? Ha param yok. Tamam para. Ben diyorum niye o kadar az basılıyor? Biraz paramızı biriktirelim. Mesela Atina'dan şöyle bir on bin kişi daha basalım. Ayrıca bu arada Bizans oluştu tekrar orada. Bizans'ı tarihin tozu sayfasını sildik dedik ama isyanla Bizans e, oluşmuş oldu ve Sırbistan oluştu aynı zamanda.
E, şu üç toprak Macaristan'ın, şuradaki topraklar e, Bizans'ın, sıkıntı yok. Şu an kale ve gözetleme kulelerimi yapıp e, Papalık devletine savaşımı ilan edeceğim. Hemen abi seviye iki kalemizi de yaptık. Ve seksen doksan bin kişilik orduyla Papa'ya savaşımı ilan ediyorum. Spalato Ancona. Papa'nın diğer güçleri de bana e, savaş ilan etti. Bu arada ne oldu? Hamburg geldi, Papalığı yedi abi. Şaka mı? Ya aynen. Yani öyle bir şey olmaması gerekiyor. Şöyle on iki bin şuradan. E şuradan da tamamı gitsin abi. Abi şöyle beş bin. Şöyle üç bin. Şuradan üç bin. Geri kalanını da hatta buraya geri getirelim. Yani bu alttan devam edeceğiz. Arkaya sarkması benim için hoş olmadı. iki bin buraya. iki bin buraya. iki bin de buraya. Şöyle on dört bin, şöyle de on beş bini bir devam ettirelim. Ee, Ancona devleti var burada. Artık onun da içinden geçme vaktim gelecek gibi. Savaş çok iyi ilerliyor. Gerçekten iyi ilerliyor. Şurayı da aldık mı artık e, bana engel kalmayacak gibi duruyor. Ancona'yı da aldık. Hmm. Artık Papalığın son topraklarına doğru geliyoruz abi. Oradan keşke yüz kırk kişi girmeseydi. Ee, şöyle şöyle bir on bin yapalım. Şöyle bir bin beş yüz yapalım. yedi yüz. Bolonya'ya da girmiş olduk. Oo, ham ha Hamburg'a şey Hamburg giriyor. Tam önemli değil abi, yapacak bir şey yok. Artık ordusunun kalmamış olması gerekiyor arkadaşın. Aynen öyle. Yeter abi. Şöyle Papalığın tüm topraklarını, Ancona'yı ve e, Bolonya'yı da alalım ve barışalım. Çok iyiyiz, harikayız. Bakın iki yüz bin nüf şeyle e, ekonomili bir devleti kolayca yok ettik. Ne oldu abi? Siz neye savaş ilan ettiniz?
Evet, Macaristan, Eflak, Sl- Slavonya Krallığı savaş ilan etmiş bana. Sıkıntı var mı? Bence yok. Ee, şuradan hemen ordularımızı basalım. Savunmalarımıza geçelim. Ha, barıştılar. Aferin. Hani bu kadar ordu bastık. Ee, şuradan Sırbistan ve e, Bizans'ı da elimize geçirelim abi. dört bin, şuradan üç bin kişi de devam edelim. Bizans İmparatorluğu'na ben savaşımı bir ilan ediyorum. Şuradan Bizans'ı aldık. Sırbistan'dan devam abi. Şöyle bir dört bin kişi gönderelim. Şuradan da üç bin, e, şuradan da üç bin. Bakalım neresi başarılı, neresi başarısız olacak. Başkentine de girdik ve Sırbistan'la Bizans'ın da tamamını elimize geçirdik. Şöyle biraz uzaklaşalım, uzaktan oynayalım. Hmm, bu toprağım kalmış benim. Ya burada toprak kaybettim büyük ihtimalle. Bunları geri alacağım abi. Özgürlük arzusu çok yüksek. Ve yükseliyor gün geçtikçe de. Ee, şuradaki şeylerimi sınırlara dizeyim, ordularımı. Onu isyan çıktı bu arada. Banat'ta bana bir savaş ilanı var. Mantova ve Burgundiya. Tam bana e, savaş ilanı ederseniz sıkıntı yok. Hapsilerin etmesi biraz canımı sıktı. Evet, herkes barıştı. Güzel. Şöyle hemen asimilasyonlarımızı da tamamlayalım buradaki. Abi şurada bir Hamburg <laughs> toprağı var. Papalıkla savaş halinde gibi gözüküyor. Ben burayı geri alsam mı bilmiyorum. Pisa var. Tek bir yerde seksen dört binlik bir ekonomisi var. Pisa'ya hemen savaşımızı ilan edelim ve Pisa'yı alalım diyeceğim. Burada isyan çıkıyor. Çıkabilir. Önemli değil. Burada zaten yeterli ordum var.
Hani çok da önemli değil şu an orada çıkan isyan benim açımdan. Yani birileri kışkırtıyor ama yanlış yapıyor gibi ya. Altın Orda Devleti Yemen'le savaşta. Yemen'i de alabilir bu arada. Yemen burada. Yuan Hanedanı, aa, maşallah var abi Yuan'ın. Delhi ile bayağıdır bir savaşta. Ama sıkıntı yok. Biz burada işimize devam edelim. Pisa savaş halinde şu anda. Pisa'ya bir biz de savaşımızı açalım. seksen dört binlik bir e, ekonomisi vardı arkadaşların. Böyle yedi bin beş yüz de geldi. Pisa oraları da aldı. Tamam. Bu çok iyi. Çünkü buraları benim de almama fayda sağlıyor. Evet, Avrupa'ya yavaş yavaş giriyoruz abi. Ne oldu? Bologna bana savaş ilan etti. otuz bin kişilik de bir ordusu var. Tamam, olabilir. Hiç önemli değil. Paramız var, gücümüz var. Şöyle Mantua'ya devam. Şuradan da devam edelim abi geri. Şuraya sekiz bin dokuz yüz. Şuraları ben bir geri alayım abi. bin beş yüz. Roma'dan ordumuzu basalım. Şöyle beş bin. Şöyle bin dört yüz. Şöyle bin dört yüz. yedi bin dokuz yüz. bin dokuz yüz kaldı. Hiç sıkıntı değil. Bolonya'nın hepsini alacağım gibi. O başkentte direniyor. Bakın başkentte direnmeye başladı. Sıkıntı yok. Hala yok. Şöyle aldık. Ee, burada Bolonya'nın hepsini aldım. Pisa'nın da şurada hepsini alacağım. Güzel abi. Bakın iki nokta iki milyon ekonomili dünyanın açık ara en güçlü devleti olduk. Biraz enflasyon çıkmaya başladı bu arada. Hemen abi mallar yatırımı yapalım birazcık. E şu an Yuan Hanedanı benden daha güçlü sanırım. Bir tek o var. Aynen. Yuan Hanedanı ve Osmanlı İmparatorluğu dünyada e, mutlak iki güçten sayılı ülkelerden ikisi, yani öyle diyeyim. Mutlak iki güçten ikisi demek saçma sapan bir cümle olurdu.
Baya baya düşük topraklar var bu arada. Asimilasyon için ne oldu? Papalık barışmış, orayı geri almış ve bana savaş ilan etti güzelce. E biz de gerekli cevabı veririz arkadaşlara. Aynen, İtalya'daki Napel toprağı da artık Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası haline geldi. Mersin, Şanlıurfa buralardaki istikrar hastalıktan dolayı düşüyor benim tahminim. Ee, İlhanlılar, Memlükler, Memlük'ün orada Alodia diye bir ülke çıktı. Böyle saçma sapan küçük bir ülke. Etiyopya bayağı bir bölünmüş. Buralar zaten kolonize edilmemiş topraklar falan filan. Burada Fas güçlü. Fas bayağı bir e, güçlenmiş. Fransa'yı bölmüşler. Avusturya benim karşımda güçlü. Macaristan çok güçlü değil. Üçüncü devlet de Altın Ordu. Bak Osmanlı e, toprak boyutu açısından, yani yüz ölçümü açısından çok daha küçük Altın Ordu'ya nazaran ama e, toprağın yüz ölçümü ve ülkenin yüz ölçümü kadar diğer unsurlarında bu arada o, o para ne abi? Siz gelin abi şuraya. Şur- şuraları da birleştireceğim. Bu bölümü de bitireceğim. Roma'dan bir basalım ordumuzu güzelce. O basamadık. Hala mallara yatırım yapıyoruz çünkü. Bir de eksi olarak. Tamam. Şöyle bölümlük on, turluk on beş bine bir düşelim. Şuradan bir on iki bin kişi daha gelsin. Ha, bu da Brescia'nın toprağı değil mi? Tamam, sıkıntı yok. E, Brescia'ya savaşımızı ilan edelim. Şöyle bir on dört bin kişi bir gitsin abi. Şuraları da bir alalım geri. Evet. Alamadık. Sıkıntı var mı? Bence yok. Brescia'nın da tüm topraklarını aldım. Aynısını Piacenza için de yapacağım. Yani bir turda o kadar ordu basamaz zaten. Oo, orayı geri alması hoş olmadı. Şöyle yapalım. Tekrar bir devam. Tamam, Brescia'nın buradaki topraklarına... Ha, dur. Şurada da toprağı varmış arkadaşların ya. Bak onu görmedik.
Ne oldu abi? Yani bana niye savaş açıyorsun acaba yani? Yeter. Yani savaş aç, savaş açıp kendisi yok oldu burada. Yani saçma sapan bir devletti zaten. Yani tamamen vakit kaybı. Ama bakın, İtalya adası artık Osmanlı'nın eline geçti. Güzelce. Son bir savaş yapar mıyım? Yapmam. Bu bölümü burada bitiririz abi. Bulgaristan kurulmuş bu arada burada. Steiermark, Avusturya ile özgürlük arzusu Macaristan'ın. Burada Macaristan Eflak var. Altın Orda ile ilişkilerimi geliştirmeye devam ediyorum. E, Hafsiler buraya kadar gelmiş. Hafsilerin buraya gelmesi iyi değil. Ceneviz de buradaki adaları almış. Tamam. Arkadaşlar bölümü burada sonlandırıyorum. Gerçekten güzelce ilerledik. Burada istediklerimizi yaptık İtalya adasında. Papalık Devleti, e, Bologna, Akuna gibi güçlü devletler, Siena, Pisa gibi güçlü devletleri kendi topraklarımıza katmış olduk. Burada Venedik'e kadar ilerledik. Venedik'ten sonra Tirol var benim. E, kuzeyimde, İtalya'nın kuzeyinde. Savoya Dükalığı, Papalık Devleti'nin toprağı var. Bakın Provence var. Oğlum burada toprağı kalmış bu arada. Da bir toprağı daha var bir yerde. Önemli değil. Yani burada çeşitli devletler var güçlenen. Balkanlarda e, Bulgaristan, Steiermark, yine Venedik. Buradan Venedik'i alıp daha sonra Steiermark'a savaşımı ilan edip e, İtalya ile Balkanları birleştirme hedefim var. Aman sandalyeden düşürdük valla. E, başka yani şu anda Afrika tarafından Hafsiler sınırıma geldi. Memlük'te saldıra, savaşta ve Memlük'ü de şu an mağlup etmiş gibi gözüküyor. Memlük'ün yedi eyaleti kalmış. Onlar da düşer yakında zaten. E, şuradaki topraklar onlar hatta isyanla bile ele geçirilebilir. Bakın bakarsak aynen öyle. Şu an bu bölümü bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.